Tatsız Tuzsuz'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk yiyeceğimizi tatmak tadacağız. Bugün ne tadacağız? Çikolatayla acı biber tadacağız. Nasıl olacak bilmiyorum ama şöyle bir tane çikolatamız var. yüzde yirmi yedi Antep fıstıklı. Güzel bir çikolata, trans yağ içermezmiş. Şöyle biberimizi de şöyle koyayım. Çikolatamızı ilk olarak açıyoruz arkadaşlar. Yani normal olarak. Evet, şu şekilde bir dilim, minik bir dilim alıyoruz. Biberimizi de alıp böyle artık üst üste koyuyoruz. Birazcık eziyoruz acı biberi de yapışsınlar. Ve deniyoruz arkadaşlar. Anam ben bir su getireydim ben. Her neyse. Hmm. Hmm. Güzel açtı. Çok <coughs> çok acı. Bir elim su getirdim ya. Evet arkadaşlar, ben birazcık da olsa düzeldim. Neyse arkadaşlar, acı biber çok pis oluyor. Neyse ben şu öne geleyim de sesim güzel duyulsun arkadaşlar. Çikolatalı acı biber çok pis oluyormuş arkadaşlar. Tadı fena değildi ama benimle aynı hataya düşmeyin. Yanınıza bir de su bulun, su bulundurun. Acı biber, acı biber eğer güzel acıysa tadı güzel oluyor. Çünkü kıtır kıtır geliyor böyle acı biberin tadı size. Hani fıstıklar böyle çikolatalar acı biberle karışıyor. Ve ağızda böyle akışkan güzel bir tat veriyor arkadaşlar, böyle kıtır kıtır bir şey oluyor. Bunu hissedebiliyorsunuz. Eğer merak ettiyseniz denemenizi tavsiye edebilir miyim bilmiyorum ama şimdi puanlayayım. Hmm, düşünüyorum. Hmm.
Ben bu yiyeceğe on üzerinden altı puan veriyorum arkadaşlar. beş üzerinden on, yani beşi geçtiği için deneyebileceğiniz bir tat. Bence lezzetli bir tat olmuş. Biraz pis oldum ben ama her neyse arkadaşlar. Yarın da video yükleyeceğim. Yarın da bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Ne deneyeceğim hiçbir fikrim yok. Ama bugün kanal tanıtımı yaptık. Artı bir de bunu denedik. Oh. Fena da bir şey değilmiş arkadaşlar. Ben gidip biraz önce bir su içeyim arkadaşlar. Neyse hemen şöyle bir size görüşürüz. Allah pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Çok. Yani yapılmam, yapılmaması gereken bir hatayı yaptım az önce. Telefonu düşürdüm. Neyse arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Ben videoyu şimdilik noktalıyorum. Gününüz tatsız tuzsuz geçmesin. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Hoşçakalın.